Sağ olun. İlk önce takımımızı tebrik ediyorum. Kaptanımızı da tebrik ediyorum. Hem şehrimizin böyle bir galibiyete ihtiyacı vardı hem de bizlerin bu sinerjiye ihtiyacı vardı. Gerçekten futbol için güzel bir ortam, güzel bir organizasyon. Ben başta Türkiye Finans Katılım Bankası olmak üzere bu organizasyonu düzenleyen, tertip eden herkese ve takımımı kazandıkları için tebrik ediyorum. Diğer takımımıza da ayaklarına sağlık diliyorum.
Müslüm Hocam, sen de güzel uzaktan gollerin vardı. Sen neler söylersin?
Öncelikle arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Rakibi de çok tebrik ediyorum. Onlar da çok iyi başladılar. Geri düşmemize rağmen geri toparladık. Öne geçmeyi de başardık. Umarım diğer maçlarda da daha güzel skorlar alırız. Zorlu bir süreç oldu. Uzun süredir sahalarda oynamıyoruz ama Türkiye Finans'ın böyle bir organizasyona çok güzel, çok iyi bir şeye vesile oldu. Umarım daha çok galibiyetlerle üst turlara gider, şampiyonluğa kadar yürümeyi diliyorum. Umarım nasip olur bize.
Tebrik ediyorum bu güzel galibiyet için. Son maçta başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Futbol dostluk, futbol kardeşlik, tüm takımlara başarılar.
Herkese başarılar.